Değerli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Bilgi Teknolojileri Genel Müdürlüğü tarafından gelen duyuruyu size açıklamış olacağız arkadaşlarım. İlanlar gelmeye devam ediyor. Geldikçe yine kanalımıza en iyi şekilde yer vermeye çalışmış olacağız arkadaşlarım. Muhakkak kanala abone olup bildirimleri aktif hale getirmenizi tavsiye ediyorum. Peki Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın diğer alımları, yani SGK memur alımları da gerçekleşecek mi veya merkezi atamada alımlar olacak mı ile ilgili çok fazla soru gelmişti. Ona da yer vermek istiyorum arkadaşlarım. Daha sonra ilanımıza geçmiş olacağız. SGK memur alımlarına daha önceki süreçlerde pay ayrıldığını biliyoruz arkadaşlarım. 700 küsür müydü, 800 küsür müydü? Şu an tam hatırlayamadım sayıyı ama 800 küsür alımın var olduğunu görmekteyiz. Bunun merkezi atamada mı yoksa açıklananlarla mı beraber olacağını veya hangi dalda alımlar olacağını şu an için bilmiyoruz ama SGK bünyesinde 800 küsür memur alımının pay ayrıldığını biliyoruz. Bu bilgiyi size aktarmak istiyorum arkadaşlarım. Merkezi atamada yer vermiş durumda olabilirler veya bunları farklı açıktan atamalıyla, hani bakanlığın kendi bünyesinde bir atamalıyla yapılabileceğini de belirtmek istiyorum. Şu an için net bir fikir olmadığı için ayrı bir videoda yer vermek istemedim arkadaşlarım. Şu an ara bilgi olarak size aktarmak istiyorum. Bunların duyurusu geldiği takdirde sizlere en iyi şekilde aktarmış olacağız. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve en güzel şekilde en yakın zamanda atanmış olursunuz diye umut ediyoruz arkadaşlarım. Peki bu ilanımızda aktaracağımız bilgiler nelerdir? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Sözleşmeli Bilişim Personeli Giriş Sınavı ilanı yayınlanmış oldu. Bu atamalar yüksek maaşlı atamalar arkadaşlarım. Yani sizlerin donanımlı, bilgili olduğunuz takdirde İngilizceniz kuvvetli ve programları iyi bir şekilde kullanmanız halinde buraya atamanız gerçekleşebilir. Tabi bunun da bazı şartları var. Bunların şartlarını size aktarmış olayım arkadaşlarım. İsterseniz ilk başta KPSS ve YDS hakkında bilgi vermiş olayım sizlere. Arkadaşlar, KPSS puanınızın 2020 ve 2021 yılında P3 puan türü baz alınacak şekilde %70 etkilemiş olacaktır. Bu bilgiyi net bir şekilde aktarmak istiyorum. Yabancı dil puanınızda %30 pay ayrılmış durumda. Yani sizlerin YDS puanınız olmazsa 0 olarak hesaplanacak. Hani yine de başvurabilirsiniz. Yine başvurma hakkınızın var olduğunu söyleyebilirim. Ama YDS puanınız varsa bir tık avantajlı olmuş olacaksınız diye söyleyebilirim arkadaşlarım. %30 hesaplanmış olacak. YDS puanınız hiç yoksa 0 olarak hesaplanacak. Yani sadece KPSS puanınızın %70'i baz alınacaktır. Artık yettiği kadarıyla sizler kontenjana dahil olursanız, zaten birazdan da aktarmış olacağım. İlk 120'ye girdiğiniz takdirde sizler buraya girmeye hak kazanmış olacaksınız ve uygulama sınavına girdikten sonraki süreçte atamanız yapılmış olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Peki başvuru şartları hakkında bilgi verecek olursak da 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na uygun nitelikli olması gerekiyor. İkinci önemli şart da fakültelerin 4 yıllık bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi, elektrik mühendisi, elektronik mühendisi, elektrik ve elektronik mühendisi, Elektrik ve elektronik mühendisliği ile endüstri mühendisliği bölümlerinden ya da bunlara denkliği kabul edilen yurt dışındaki bölümlerden mezun olmanızla beraber buraya başvuru yapabileceksiniz arkadaşlarım. Bu kısımda belirtilen bölüme mezun olan A, B, C grupların pozisyonları için başvuruda bulunabileceksiniz. Bunların dışında B bendinde belirtilenler için de 4 yıllık eğitim veren fakültelerin mühendislik bölümlerinden, fen edebiyat, eğitim ve eğitim bölümleri fakültelerinden, bilgisayar ve teknoloji üzerine eğitim veren bölümleri ile istatistik, matematik ve fizik bölümlerinden ya da bunlara denkliği kabul edilen yurt dışındaki bölümlerden mezun olmanızla beraber buraya başvuru yapabileceksiniz. Bu kısımda belirtilen bölüm mezunları sadece C grubu pozisyonlarına başvuru yapabilirler. Bunların gruplarını birazdan sizlere aktarmış olacağım arkadaşlar. Yazılım ve yazılım tasarımı geliştirmesi ile bu sürecin yönetimi konusunda veya büyük ölçekli ağ sistemleri kurulumu ve yönetimi konusunda ücret tavanı 2 katını geçmeyecekleri için en az 3 yıllık, diğerleri için en az 5 yıllık mesleki tecrübeye sahip bulunması gerektiğini vurgulamış durumda. Yani tecrübenizin de donanımınızın da olması gerektiğini vurgulamak istiyorum. Evet, maaşı güzel, belki 15.000, 16.000 hatta 20.000 lira kadar çıkabilir bu maaşları ama bunların da donanıma sahip olması gerektiğini vurgulamak istiyorum arkadaşlarım. Özel şartları hakkında bilgi verecek olursak da başvuru genel şartlarına ilave olarak niteliklerine göre aşağıdaki özel şartları aranacaktır. Gruplara ilişkin ücret cetvelleri pozisyonlara göre alınacak kişi sayısı ve ücret tablosu kısmında belirtilmiştir. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Şimdi ben hızlıca A grubunda hangi alanlara açılmış durumda, B grubunda veya C grubunda hangi pozisyonlara yer verilmiş durumda bunların bilgisini hızlıca aktarmış olayım. Başvuru şekli süresinden de bahsedeyim. Daha sonraki süreçte ben açıklama kısmına bırakacağım linkten sizlere hepsine ulaşmış olabileceksiniz arkadaşlarım. A grubunda Java kurumsal mimar alımı olacaktır. Bilginiz olsun. Daha sonraki süreçte hangi dalda alım olacağına dair bilgi vereceğim. Diğer geri kalan tüm kısımları sizlere okuyabileceksiniz. İkinci alanda proje yöneticisi alınmış olacaktır. Sonraki süreçte arkadaşlarım veri tabanı uzmanı alınmış olacaktır. Hala A grubundayız. B grubuna geldik. Kıdemli Java yazılım uzmanı alınmış olacaktır. B grubundayız hala. İkinci önemli hususta kıdemli net yazılım geliştirme uzmanı alınmış olacaktır. Arkadaşlarım üçüncü diğer bir dalda bilgi güvenliği takım lideri alınmış olacaktır. Sonraki süreçte C grubuna geldik. C grubuna da ilk olarak Java yazılımı geliştirme uzmanı alınmış olacaktır. Daha sonraki süreçte veri tabanı uzmanı alınmış olacak arkadaşlar. Sistem uzmanı alınmış olacak. Diğer bir dördüncü dalda ağ uzmanı alınmış olacaktır arkadaşlarım. Bunların dışında istenen belgeler de şöyle hızlıca geçeyim arkadaşlarım. Sizler bunların hepsini okuyabileceksiniz. Ben linkten bırakmış olacağım bunların detaylarını sizler okuyabilirsiniz.
Adaylar başvurularını 21.09 ile 11.10.2021 tarihleri arasında saat 23.59'a kadar E-Devlet üzerinden Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Kariyer Kapısı, Kamu İşe Alım ve Kariyer Kapısı üzerinden giriş yaparak E-Devlet üzerinden sizler başvuruda bulunmuş olabileceksiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunların hepsi başvuru sonuçları değerlendirmesi gibi önemli hususların hepsi bakanlığımızın resmi web sayfasından yayınlanmış olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sınav şekli, konuları ve yeri tarihinden bahsedecek olursak da sözlü ve uygulamalı şekilde sizler sınava tabi tutulmuş olacaksınız. Sınav tarihleri başvurulan sonuçlanmasına müteakip ayrıca duyurulmuş olacaktır. Sizler yine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın internet adresinden bunların hepsine ulaşmış olabileceksiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, bunlar bu şekildeydi. Sizler A grubu, B grubu, C grubu pozisyonların hepsine erişmiş olabileceksiniz. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Toplamda 120 kişi çağrılmış olacaktır. Evet, bunların dışında farklı alımlar, farklı ilanlar geldiği takdirde kanalımıza en iyi şekilde yer vermeye çalışmış olacağız. Muhakkak kanala abone olup bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.